Yılın en iyi metal firması Tekkat Panel C E O'su Emre Aksu.
Herkese iyi akşamlar. Ee, bu ödülü Tekkat Panel çalışanları, iş ortaklarımız, bayilerimiz ve kıymetli müşterimiz adına alıyorum. Aslında bizim en önem verdiğimiz unsur olan kalite alanında bu ödülü almak gerçekten gurur verici. Ee, kendim adına ve şirketimiz adına gerçekten çok mutlu ve gururluyum. Ee, burada emeği geçen tüm çalışanlarımıza ve müşterilerimize tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. İyi akşamlar.
Başarılarınız daim olsun.
Üçüncü Uluslararası Kalite Ödül Töreni'ne hoş geldiniz. E, bu anlamlı ve güzel gecede ödüle layık görüldünüz. Sizi daha yakından tanımak istiyoruz. Firmanız hakkında.
Öncelikle merhabalar. Emre Aksu ismim, endüstri mühendisiyim ve Tekkat Panel firmasında üretim, ithalat ve ihracattan sorumlu C E O olarak görev yapmaktayım. Daha önce üretim ve kalite alanlarında görev yapmıştım. Ee, şu anda aslında firmamızda ön plana çıkartan, e, üretim ve kalite alanlarında göstermiş olduğu ivme oldu. Firmamız yaklaşık otuz yıldır, e, panel sektöründe ticaret alanlarında faaliyet göstermekte. Fakat son beş yıldır kendi üretimimizi gerçekleştiriyoruz. Özellikle Tekkat Panel ürünümüzle birlikte depolardan fabrikalara, tavuk çiftliklerinden bungalovlara kadar birçok farklı projede yer almaktayız. Hem çatı ve, e, hem çatı hem cephe sistemleri olarak aslında müşterimizin sıklıkla tercih ettiği bir ürüne sahibiz. Umuyoruz ki önümüzdeki yıllarda da bu ivmemiz devam edecek ve daha büyük ve daha önemli projelere imza atacağız.
Başarılarınız daim olsun nice ödüllere.